Karanlık bir ortamda özdeş noktasal K1 ve K2 ışık kaynakları ile saydam olmayan top perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre topun perdedeki gölgesi aşağıdakilerden hangisine benzer? Şimdi K1 ışık kaynağı için gölgeyi çizelim. Şuradan 1, 3 tam şuradan geçse şöyle olacaktır. Bunun oluşturduğu gölge şu olacak. Aynı şekilde diğerini de bulalım. Şuradan gönderdim. 1'e 3 gidiyor. 1'e 3. İhmalimiz de var burada. Şuradan 3'e 2, 3'e 2 şuraya gelecektir. Şöyle bir gölge oluşacaktır tam şu seviyede. Topu olan düşey uzaklıkları aynı olduğu için şunun ikisinin yüksekliği aynı olacaktır. Hadi ilerleyelim. Karanlık bir ortamda özdeş noktasal K1, K2 ışık kaynakları ile saydam olmayan R ve 2R yarıçaplı XY küreleri perdenin önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre kürelerin perdedeki gölgesi aşağıdakilerden hangisine benzer? Şimdi hemen K1 için çiziyorum. Şuradan bir üçgen elde edelim. 1'e 4 oranı. O zaman burası R ise buranın yarıçapı 4 katına çıkacak. 4R olacak yarıçapı. Diğer için yapalım. Şu üçgendeki benzerliğe bakacak olursak şunun yarıçapını 2R, 2R'ye bölü X'e, şu üçgene, büyük üçgene bakıyorum. 3'e 4 oranı var. 3D bölü 4D dersek buradan X'in 8R bölü 3 olduğunu buluruz. Yani 2 virgül küsür. Yani bundan daha küçük bir şey olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Üstteki daha büyükmüş. Üsttekini birazcık daha büyütebiliriz. Şimdi şu bölge K2'den ışık alıyor, K1'den ışık almıyor. Dolayısıyla burası <clears throat> yarı gölge. Diğerine bakıyorum. Alt tarafı tekrar çizecek olursak K2 ışık kaynağından şuna gönderecek olursak o da şu olacaktır. Şurası her ikisinden ışık almadı. 2R ise burası 4R olacaktır. O zaman şunun ikisinin yarıçapı aynıymış. Yani bu kime benziyor? Edirne'dekine benziyor. Şurası tam gölge. Burası yarı gölge. Gri, gri, siyah.
Hemen geçiyorum. Karanlık bir ortamda özdeş noktasal K1 ve K2 ışık kaynakları ile saydam olmayan top perdenin önüne şekilde gibi yerleştirilerek perdede tam gölge ve yarı gölge oluşturuluyor. Perdede oluşan tam gölgeyi büyütmek için işlemlerin hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi şu bizim dışarıdakinden gelen olsun. K1'den ışık almayan bölge burası. K2'den ışık almayan bölge ise şurası. Ortası tam gölge, geri kalan kısım yarı gölge. Burası tam gölge, burası yarı gölge. Şimdi tam gölgeyi büyütmek için K1'i yaklaştırmalıyız. K1'i bu tarafa doğru yaklaştırırsam, diyelim ki bura olduğunu düşünürseniz büyüyecektir. K1 ışık kaynağını K2'ye yaklaştırma olur. K2 ışık kaynağını topa yaklaştırmaya gelince, eğer K2'yi topa yaklaştıracak olursak, şuraya getirecek olursak o zaman yarı gölgenin alanı artar. Tam gölgenin değil. Çünkü tam gölgeyi K1 oluşturmakta. Perdeyi toptan uzaklaştırmak. Perdeyi toptan uzaklaştırırsak şu açılarak gittiğine göre o zaman tam gölge büyüyecek. Her ikisi de hem tam hem de yarı gölge büyüyecektir. O zaman 1 ve 3 olacak. İlerliyorum. Karanlık bir ortamda K noktasal ışık kaynağı ile saydam olmayan özdeş iki top perdenin önüne şekilde gibi yerleştiriliyor. Buna göre topların perdedeki gölgesi aşağıdakilerin hangisine benzer diyor. Hemen şunun için bir çizelim. Şurası 1, 3, 1, 3 şuraya doğru geliyormuş gibi çizebiliriz. Gelmiyor ama geliyormuş gibi çizelim. Şuradan bunu çizdik. Bu 1. Diğerini çizelim. Onu da maviyle çizelim. Şuraya gelmez ama geliyormuş gibi çizecek olursak yaklaşık şöyle bir şey olacaktır. Bu da şuraya bir yere gelecektir. Bu daha uzakta olduğu için daha küçük olacaktır. Şimdi şu bölge hiç ışık almadı. Tam gölge oluştu. Aynı şekilde şu bölgede hiç ışık almadı. Tam gölge oluştu. Yani üstteki biraz daha şişman, alttaki biraz daha zayıf olacak. Yani Adana'daki gibi. İlerleyelim. Karanlık bir ortamda özdeş noktasal K1 ve K2 ışık kaynakları ile saydam olmayan X ve Y topları perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Y topunun yarıçapı X'inkinden büyük olduğuna göre yargılarının hangileri doğru olabilir? Yalnız tam gölge oluşabilir miye bakalım. Yalnız tam gölge oluşması ancak ve ancak şöyle mümkün. Bu şuraya düştü bunun iz düşümü. Bu bölge bundan ışık almadı. Bunun da tam şurası aynı hizaya denk gelirse O zaman yalnızca tam gölge oluşabilir. Yarıçaplarını kesin bilmiyoruz. Yalnız yarı gölge oluşma ihtimali yok. Çünkü yalnız burada mutlaka bir tam gölge oluşacaktır. Tam ve yarı gölge birlikte oluşabilir. Evet, tam ve yarı gölge birlikte oluşabilir. Çünkü yarıçapını bilmiyoruz. Diyelim ki bunun yarıçapı daha ne bileyim <clears throat> bunun yarıçapı küçük, bununki büyük olup K1, K2 şöyle bir şey olabilirdi. Şurada K1'den ışık almayabilirdi. O zaman tam ve yarı gölge ikisi birlikte oluşabilirdi. İhtimal sormuş bize. 1 ve 3. Pekala, hemen ilerleyelim. Karanlık bir ortamda noktasal K ışık kaynağı ve H yüksekliğindeki saydam olmayan engel perdenin önüne şekilde gibi yerleştirilmiştir. Engel A noktasında iken perdedeki gölgenin yüksekliği H1, B'de iken H2, bunların oranı nedir diyor. Şimdi engel A noktasındayken şöyle yapacak olursak, şu üçgende benzerlik konusu, şu üçgenle şu üçgene bakacak olursak, birinci durumda H1'miş. H'ın H1'e oranı H bölü H1 eşit olmalı D'nin 4D'ye oranına. D bölü 4D. Bunları götürecek olursak H1 buradan 4H çıkar. İkinci durumda B noktasına gelirse o zaman gölgenin boyu şu kadar olacaktır. H2. Şurası H. O zaman şu üçgenle büyük üçgenin, kırmızı üçgenin oranı H'ın H2'ye oranı eşittir 2D'nin 4D'ye oranına. Buradan H2'yi de 2H buluruz. Bizden H1 bölü H2 oranı istenmiş. 4H bölü 2H'dan oran 2 çıkar. İlerleyelim. Karanlık bir ortamda noktasal K ışık kaynağı ile R ve 3R yarıçaplı saydam olmayan küreler perdenin önüne şekilde gibi yerleştirilmiştir. Kürelerin perde üzerindeki gölgelerin alanları eşit olduğuna göre küreler arasındaki x uzaklığı nedir diye sormakta. Şimdi şunun için alanların eşit olabilmesi için şunun yarıçapı R1, diğerinin yarıçapı R2 olsun. Burası çap ama yarıçap gibi düşünebiliriz. R2, R1 ve R2'nin birbirine eşit olması ile bu mümkündür. Şimdi burada üçgende benzerlik konusunu yapacak olursak 2R'nin R1'e oranı, 2R'nin R1'e oranı eşit olmalı D'nin Şuraya x dedik. Burayı bilmiyoruz. Buraya da a diyelim. D artı x artı a. D artı x artı a olmalı. Aynı şekilde diğer için yapalım. Onu da kırmızıyla gösterelim. Şu kırmızı üçgen ile şu büyük kırmızı üçgenin benzerliğine bakacak olursak burası 3R idi. 6R yapar. 6R'nin R2'ye oranı eşittir D artı X bölü D artı X artı A'dır. D artı X artı A'dır. Bu ikisini taraf tarafa oranlayacak olursak D artı X artı A'lar gider. Şu R'ler gitsin. Düzenleyecek olursak bunu birinci aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsam R2 bölü 6 eşittir D bölü D artı X olacaktır. Şunun ikisini de sadeleştirecek olursam burası 3 oldu. R1 ve R2 eşit olmalıydı. O zaman ikisine de 1'e 1 desem bunlar da götürecektir. O zaman 1 bölü 3 D artı D bölü D artı X'tir. Buradan D'ye 1 dersem o zaman X 2D olmalı. X uzaklığı kaç D'dir demiş. 2D. Geçelim bu soruyu da. Güzel bir soruymuş. Noktasal K ışık kaynağı noktasal ışık kaynağı K noktasındayken saydam olmayan cismin perde üzerindeki gölgesinin alanı 108 cm kare. Kaynak L noktasına getirilirse gölgenin alanı kaç santimetre kare olur demekte. Şimdi birinci durumdayken şuraya R diyelim. Şu gölgemiz bu. Hemen şu üçgendeki kırmızıyla çizdiğim üçgenlerin benzerliğini kuracak olursak R'nin R1'e oranı R bölü R1 eşittir 4D'nin 6D oranına 4D bölü 6D. O zaman R1 3R bölü 2 olur. Birinci durum. İkinci durumda onu da yeşille gösterelim. Kaynak buraya gelirse o zaman bunun yarıçapı R'nin şuraya R2 diyelim bu sefer. R bölü R2 2D'nin 4D'ye oranına eşittir. 2D bölü 4D. O zaman R2'de 2R çıkar.
Pekala. Birinci durumda alan pi r kare. Pi çarpı 3r bölü 2'nin karesi 9 r kare bölü 4 eşitmiş 108'e. İkinci durumda alan pi çarpı 2r'nin karesi 4 r kare nedir sorusuna cevap arıyoruz. Şimdi o zaman buradan şöyle bir işin matematiğini yapacak olursak 108'i 9'a bölsek 10 kere 90, 2 kere 18, 12 kere var. O zaman pi r kare 48 olur. Şu 4'ü de buraya atacak olursak. Pi r kare gördüğümüz yere 48 yazarsak o da 4 çarpı 48 olur. 160, 32 daha 192 santimetre kare olur. İlerliyorum. Karanlık bir ortamda özdeş noktasal K1 ve K2 kaynaklar, ışık kaynakları ile saydam olmayan düzgün bir küre perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Perdede oluşan tam gölgenin alanı AT, yarı gölgenin alanı AY, bunların oranı nedir diye sormakta. Şimdi buradan 1. Şunun yarıçapını bulmak için şuradaki benzerlikten şurası R1 olsun. R bölü R1 eşittir 2D'nin 4D'ye oranına. 2D'nin 4D'ye oranına. Bu durumda R1 2R olur. Bunun için. Alt tarafı da tamamlayarak gösterelim. R1 tam gölgeyi oluşturacaktır. Şimdi diğer için yazalım. Şu üçgene bakacak olursak şuranın yarıçapına R2 diyelim. Bu durumda R'nin R2'ye oranı D'nin 3D'ye oranına eşittir. D bölü 3D. R2 de buradan 3R çıkar. Şunları götürdük. Peki onu da çizelim. Şu. Şimdi alan tam gölge. Tam gölgeyi oluşturan pi R1'in karesi. Pi çarpı R1 2R'nin karesi 4R kare. Yarı gölgenin alanı ise komplesinden ortadakini çıkaracağım. Komplesi pi çarpı 3R'nin karesi 9R kare. Eksi tam gölge 4 pi R kare. Bu da 5 pi R kare yapar.
O zaman AT'nin AY'ye oranı 4 pi r kare bölü 5 pi r kareden 4 bölü 5 olur. AT bölü AY 4 bölü 5 olur. Ceyhan'daki gibi. İlerleyelim. Karanlık bir ortamda özdeş noktasal K1 ve K2 ışık kaynakları ile saydam olmayan R yarıçaplı küre perdenin önüne şekil gibi yerleştirilerek perdede tam ve yarı gölge oluşturuluyor. Buna göre perdede oluşan yarı gölgenin alanı nedir diye sormakta. Şimdi şu bizim tam gölgemizi oluşturan şu üçgene bakacak olursak 1'e 2D'ye 4D oranı şurası 2R olur. Artık tekrar hesaplamayacağım. Şu bizim tam gölgemiz. Yarıçapı 2R oldu. Şu ise biraz anormal oldu. Şöyle çizelim. Burada şu yeşille çizdiğim iki üçgenin benzerliğine bakacak olursak D'ye 3D oranı R ise burası 3R olmalı. O zaman alan yarı gölge komplesinden ortadakini çıkaralım. Pi çarpı 3R'nin karesi eksi pi çarpı 2R'nin karesi. O da 9 pi r kare eksi 4 pi r kareden 5 tane pi r kare olur. Hemen geçiyorum bunu da. Bir sonraki soruya bakalım. Özdeş ve noktasal K1 ve K2 ışık kaynaklarının önüne çapı 2 santimetre. O zaman yarı çapı 1 santimetreymiş. Olan saydam olmayan cisim perdenin önüne şekli gibi konuluyor. Buna göre perde üzerindeki yarı gölgenin alanı nedir diye sormakta. Şimdi şu bizim tam gölgemizi oluşturacak. Önce onu bulalım. Üçgendeki benzerlik konusundan şuraya R1 diyelim. Birinci durumda çapı 2 idi. Yarıçapı 1 bölü R1 eşittir 4'ün tamamı 4, 12. O zaman şunun ikisini sadeleştirirsek 3, R1 3 santimetre olur. İkincisi için hemen çiziyorum. Şu üçgeni hemen kuralım. Buna da R2 diyelim. 1'in R2'ye oranı 1 bölü R2 eşittir 2 santimetrenin 2, 8 daha 10 oranı 5 mi yapar sadeleştirirsek? R2 de buradan 5 santimetredir. Yani çizecek olursak o da şu oldu. Ortası tam gölge, şurası yarı gölge. Bize burası lazım. Yarı gölgenin alanı lazım. Hemen hesaplayalım. Alan yarı gölge.
Dıştakinin alanı eksi içtekinin pi çarpı 5'in karesi eksi pi çarpı 3'ün karesi 25 pi eksi 9 pi 16 pi yapar. Pi de 3 al demiş bize. 16 çarpı 3'ten 48 santimetre kare çıkar. Hemen geçelim bu soruyu da. Karanlık bir ortamda küresel ışık kaynağı ve saydam olmayan küresel cisim perdenin önüne şekildeki yerleştirilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? İlk konumdayken üzerinde tam gölge oluşmaz diyor. Perde ilk konumu şurası. Şu gölge konisinin dışındaki her yerde sadece yarı gölge oluşacaktır. Şurada tam gölge oluşmaz. K noktasından itibaren eksi x yönünde kaydırılırsa tam gölge büyür, yarı gölge küçülür diyor. Evet, K noktasında tam gölge oluşmadı. Eksi x yönünde hareket ettirdiğimiz zaman diyelim ki şuraya geldik. Tam gölge bu kadar, yarı gölge bu kadar. Biraz daha yaklaştıralım. Tam gölge büyüdü, yarı gölge küçüldü. Tam gölge büyür, yarı gölge küçülür. Doğru. Artı x yönünde hareket ettirilirse yarı gölge büyür. Evet, artı x yönünde hareket ettirilirse yarı gölge giderek büyüyecektir. Doğru. İlerleyelim. Karanlık bir ortamda küresel ışık kaynağı ve saydam olmayan cisim yeterince büyük bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Cismin yarıçapı kaynağın yarıçapından büyük. Atıyorum burası R ise burası 2R gibi bir şey olsun. Farz edelim ki. Buna göre hangileri doğrudur? Hemen bunu çizecek olursak gölgemiz bir alttan bir de üstten çizdim. Şu. Bir de çaprazları çizelim. Onu başka renkte çizelim. Çaprazları çizecek olursak bir tanesi şu, bir diğeri de şu olacaktır. Hem tam hem de yarı gölge oluşacaktır. Kaynak artı y yönünde, yani yukarı doğru kaydırılırsa gölge eksi y yönünde kayar ve büyür. Kaynak bu tarafa doğru kayarsa gölge eksi y yönünde kayar ama buna olan uzaklığı değişmediği için büyümeyecektir. Şu büyür kısmı yanlış oldu. Perde eksi y yönünde kaydırılırsa, hemen başka bir renk. Perdeyi aşağı doğru kaydırırsak tam gölgenin alanı değişmez. Evet, değişmez. Doğru. Cisim eksi x yönünde kaydırılırsa tam gölge büyür, yarı gölge küçülür. Cisim bu tarafa doğru gelir ise hem tam hem yarı gölge büyüyecektir. Dolayısıyla yanlış. Yalnız 2 oldu.
Hemen geçiyorum. Karanlık bir ortamda 4 cm yarıçaplı küresel ışık kaynağı ve 1 cm yarıçaplı saydam olmayan küre perdenin önüne yerleştirilmiştir. Buna göre perde üzerinde tam gölgenin oluşmaması için küre ile perde arasındaki uzaklık en az ne olmalı? Tam gölgenin oluşmaması için bunun gölge konisi tam şuraya isabet etmeli. Tam buraya etmeli. O zaman şuradaki üçgendeki şu üçgen ile büyük üçgenle şu küçük üçgenin benzerliğinden yola çıkacak olursak, o zaman 4'ün 1'e oranı 4 bölü 1 eşittir. Büyükten başladım. 60 artı x bölü x. Şimdi bu oran 4 olmalı. İşlem yapayım. 4x eşittir 60 artı x, 3x 60, x buradan 20 santimetre olmalı. Hemen ilerliyorum. Geçtim diğer soruya. Evet, karanlık bir ortamda K noktasal ışık kaynağı ile saydam olmayan top ve düzlem ayna perdenin önüne yerleştiriliyor. Buna göre topun perdedeki gölgesi aşağıdakilerin hangisine benzer? Şimdi kaynağın bir burada var, bir de görüntüsü var. Yani aynadan yansıyıp gelenler var. K üssü. İki tane kaynak varmış gibi oldu bu durumda. Şimdi çizecek olursak bir şuradan geleni çiziyorum. Şöyle bir şey oldu. Bir de aynadan yansıyıp geleni çizecek olursak, aynayı görmüyorum. Bu biraz daha küçük olacaktır. Şurası her ikisinden de ışık almadığı için o zaman orası tam gölge oluşacak. Şurası tam gölge, geri kalan kısım yarı gölge oluşacaktır. Yani bakalım hangisine benziyor diye. Adana ile Denizli arasındaki fark şunlar gitti. Adana ile Denizli arasındaki farkı görelim. Bu tam daire olmuş. Tam merkezden olmadığı sürece tam daire olamaz.